Vektör, moment, denge konusu başlığı adı altında kütle merkezi ile devam ediyoruz. Bir cisimde tüm kütlenin toplandığı düşünülen tek noktasına o cismin kütle merkezi denir. Cisim bu noktadan tek bir iple asılır ve desteklenirse dengede kalır. Homojen olmayan cisimlerde kütle merkezi tam orta noktasındadır diyemeyiz. Örneğin yukarıya bir ip asılmış ve sistem bu şekilde dengede ise tam ipin olduğu düşeyde ve aşağıya doğru bir G kütle merkezi söz konusudur. Yine bir homojen olmayan cisimde, dolayısıyla homojen olmadığı için tam orta noktasında olmayabilir ağırlık merkezi ve buradan destek konulduğunda cisim veya sistem dengede ise tam kütle merkezi desteğin üzerinden yukarıya doğru olacaktır. N eşittir G durumu söz konusudur. Şekillerde kütle merkezi O noktalarındadır ve gördük. Şimdi burada dikkat etmesi gereken bir husus vardır. Homojen çubukta, yani ağırlık merkezi tam ortasında. Ağırlık merkezi tam ortasında ise kütle merkezi tam şu noktadadır. T1, T2, T3 ve T4 ip gerilmeleri sıfır olur. Homojen ve homojen olmayan cisimlerde kütle merkezi nasıl bulunur şeklinde bir soruyla karşılaştığımızda şunu yapmalıyız. İp A noktasında nasıldı ve düşey doğrultusu, ipin düşey doğrultusu bu şekilde devam ediyor. İp bir de B noktasında nasıldı ve düşey noktası devam ettirilir. Az önce çizmiş olduğumuz düşey doğrultuyla yeni B noktasından aşağı inen düşey noktası, düşey doğrultunun kesiştiği tam nokta kütle merkezidir ve dolayısıyla kütle merkezini bulduk. Cisim herhangi iki noktadan asılırsa askı iplerin uzantılarının kesiştiği nokta cismin kütle merkezidir dedik. Askı ipi ile kütle merkezi mutlaka aynı düşey hizada olmalıdır. Kütle merkezinin mutlaka cisim üzerinde olması gerekmez. Boşlukta da olabilir. Kütle merkezinden indirilen dikme taban alanı dışına çıkarsa cisim devrilir. Bazı homojen cisimlerde kütle merkezinin yerlerinin tespiti. Örneğin homojen bir cisimde tam... Evet, bu konu buraya kadar anlatılabiliyor. Bu sitede konunun devamını görmek için www.gokaycelik.com sitesini ziyaret ediniz. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.